Canlıların vazifesi ibadettir. Bir canlı vazifesini yapıyorsa ibadet ediyordur ve emre uyduğu için içinde esmanın derin lezzetini tadıyordur. Allah Allah. Mesela koyunun ibadetine bakalım, bir canlı. Ot yedi, süt verdi. Diken yedi, yününü verdi. Al pamuk gibi kullan diye. Allah Allah. Koyun ne yapmış oldu? İbadet etmiş oldu. Çünkü emirlere uydu. Bu canlılar sınıfında hep böyle koyun, ceylan gibi düşünmeyelim. Şuraya da çekelim konuyu. Her bir organımız canlı olduğundan ve bizim irademizin dışında olduğundan karpuz yiyip lezzet alma diye emir verebiliyor musunuz? Ama karpuz ye de lezzet alın emrine uyuyor mu mecburen? Uyuyor. O zaman bizi dinlemiyor, başkasının kulu. Benim kulum olsa beni dinlerdi. Başkasının emrini yapıyorsa, yani başkasına ibadet ediyorsa burun başkasının emrini dinliyor. Demek ki bizim organlarımız da canlı ve bir emre uyuyorlar. O emre uyarak da ibadet ediyorlar. Bir tanesini inceleyelim. Burnu inceleyelim. Bir insan uzun süre sağına doğru yatarsa burnu tıkanır. Burun beyne bir sinyal gönderir ve sinyalin sonucunda insan soluna döner. Ama solda yatmaya devam ederse bu sefer de solu tıkanacaktır. 2 saate bir insan uyanmadan, bak çok enteresandır, uyanmadan, biri çevirse uyanırız, Allah çevirince uyanmıyoruz. 2 saate bir insan uyanmadan bir sağına bir soluna dönüyor ve Allah bunu yaparken neremizden tutarak yapıyor? Allah burnumuzdan tutarak 2 saate bir sağımıza solumuza kebap gibi çeviriyor. Allah Allah. Eğer çevrilmesek ne olurdu? Sabah uyandığımızda adele krampları çekerdik. Şimdi sürekli aynı yerde yatalak olanlar adelelerinde ağrı, hatta uzun sürerse derilerinde yaralar başlıyor. Allah Azze ve Celle bizim burnumuzdan tutmuş idare ediyor ama bizim bundan haberimiz yok. Burun ne yapıyor? Emre uyarak ibadet ediyor. Bakın Allah aşkına meleklerin ibadetini konuştuk, mevcudatın konuştuk. Burnun bile ibadeti var. Burun öyle hassas ki ağza gelecek şeyin tadına ağızdan önce burun bakıyor. Eğer zararlı bir şeyse onu ağza yaklaştırmıyor. Çok oldu değil mi? Bunun tadı güzel değildir. Ben bunu ağzıma vurmayayım. Mesela bizim İrfan'ın kokusu çok hassastır. Şuraya geldiği anda yok bu yenmezler, ağzından uzaklaştırır. Ama buruna yaklaştırdığın tantuni ise der ki hemen bunu hiç edelim, bunun ibadeti güzelmişler değil mi? Ve ondan sonra ne yapar? Hemen tükürük bezlerini çalıştırır ve mide enzimlerini harekete geçirir. Allah Allah. Burun koku almadığında, Covid olan arkadaşlar bilir. Yemek ağzınızda şişiyor. Farkında mısınız? Neden öyle oluyor? Çünkü o tükürük bezlerini çalıştırmıyor burun. Mide enzimlerini de yeteri kadar harekete geçirmiyor ve yemeği yiyorsun, iştahın devreye girmediğinden ağzında şişip duruyor. Biz lezzeti dilimizle aldığımızı farz ediyoruz ama burnun da vazifesi burada akıl alır gibi değil. Bu burunda pul gibi lekeler var.
İçinde, derinlerde. Her lekede 10 milyon hücre var. Bu hücreler alıcı hücreler. Neyi alıyorlar? Kokunun lezzetini veyahut azabını. Eğer ibadetini doğru yaparsa, güzel koklarsa kokudan kulluğunun karşılığını lezzet olarak alıyor. Doğru yapmazsa da azap olarak geliyor. Öyle olur değil mi? Bazı koku var. Oo öldüm, ne yapıyorsun? Kapat bunu deriz. Bazı koku var. O nedir? Miskamber gibi deriz. Demek ki ibadetini doğru yapan lezzet, yanlış yapan bir azap alıyor. Şimdi bu burnun bir vazifesi daha var. Az önce yaptım. Yaz kış hava çekmek zorunda. Ama bu ciğer her havayı kabul etmiyor. Mesela nemlilik oranı 75-80 olacak. Başka türlü kabul etmiyor. Sıfırın altı bir şeyi çektiğinde bunu kabul etmiyor. İlla ciğerim 32'yi ister diyor ve burun ciğere ona uygun hale getiriyor. Bakın inanılmaz bir şey. Eksi 32 çekiyorsun, 32 ciğere gidiyor. Ne kadar zamanda? Saniyeler, saliseler içinde. Yani gerçekten inanılmaz bir ibadeti var burnun. Allah Allah. Burundan her gün 14 metreküp hava giriyor. Takribi 8800 kez nefes alıyor, veriyoruz. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bir oda dolusu hava demektir. Ama bu havayı bu şekilde ciğer kabul etmiyordu. Islatmak lazım. Demek ki bu 14 metreküp havayı ıslatmak için de 1 metreküp salgı gerekiyor. İşte burun bu vazifeyi de sağlıyor. Sürekli ağızdan çektiğinde bir kuruluğu fark edersin. Değil mi? Böyle yanar gırtlağımız. Ama burundan çektiğinde böyle bir şey yaşamıyorsun. Çünkü burnun vazifesi o havayı nemlendirmek. Buruna giren havanın tozdan, topraktan korunmuş olması lazım. Bunu neler sağlıyor? Kıllar sağlıyor. Bir de mikroskopla görünebilecek en derinlerde kıllar var. Bunlar da bakterilere kadar tutuyorlar. O bakterileri tutup boğaza götürüyorlar. Boğazdan mideye iniyor. Midede onları sindirecek uygun enzimler harekete geçiyor ve bu faaliyet 20 dakikada bir yaşanıyor. İnanılır gibi değil. Burundaki en detaylı temizliği sümük yapıyor. Ve burnumuzdaki sümük 20 dakikada bir değişiyor. Değişmezse eğer bakteriler ciğere yapışır ve sen buna dayanamazsın. Değil mi? İnsanların birçok hastalıkları, hava yoluyla gelen hastalıkları akciğerden yapışıyor değil mi? Covid bile nereden? Akciğerden yapışıyor. İşte o noktadaki en büyük vazife burundaki sümüğün. 20 dakikada bir bunu değiştiriyor. O bakteriler 5 dakika aralıksız ciğerime yapışsa ne oluruz biliyor musunuz? Allah Allah. Burnun arkasında sinüs boşluğu var. Bizim sesimizin akustiğini orası sağlıyor. Aynı zamanda havanın nemlendiği yerde orasıdır. Bazen bu sinüs boşluğu bakterilerden Tıkanıyor. Kişi sinüzit olanlar iyi bilir. Ve bu sefer ne başlıyor? Baş ağrıları, başın ağırlaşması başlıyor. O zaman da boşluğun bile dolu hikmeti olduğunu anlıyorsun. Yine çok alışılmış bir şey ama çok enteresan bir şey. Burunda iki çekiyorsun, tek kokluyorsun. Aslında bu bile bir vahidin, bir tekin varlığına apaçık işarettir. Allah Azze ve Celle küçücük fabrikasında nasıl emirler, ibadetler, kulluklar yaratmış, çalıştırıyor. Akıl alır gibi değil. Sadece sümüğe bile sabaha kadar destan yazsak azdır. Demek ki canlılar içerisinde burnun bile ibadeti bu emirlere uymasıymış. Evet. Şimdi insanlar genellikle maalesef acaba balığın üstünde bir lafzayı celal var mı diye aramaya koyuluyorlar. Balığın üstünde Allah yazdı. Ekmeği böldüm Allah yazdı. Şimdi maddeleşen insan Allah'ın lafzı celalini de maddi gözlerle arıyor. Değil mi? Halbuki Allah hücrede, burunda, gezegenlerde, atomlarda, her yerde kendi varlık, teklik mührünü bu şekilde vurmuşken bizim akıl ile bunu okumamız lazım. Ama yazılan mühür intizam kalemiyle, illa maddi gözle bunu aramak meseleyi çok hafife indirgemek oluyor. Bundan da artık vazgeçelim. Evet, buyurun.
Ve bilmüşahede anasır gibi bütün cemadatın kemal-i itaatle ubudiyetkârane hizmetleri.
Anasır dediği unsurlar. Onlar cansızlar ama her birisi emre uyarak ibadet ediyorlar. Üstad Hazretleri'nin bir cümlesi var. Orayı okumam lazım. Acayip bir cümle. 29. mektupta geçiyor. Vezaife eşya. Ne demek? Eşyanın vazifesi değil mi? Hani atomun yaptığı hareket, unsurun yaptığı hareket, değil mi? Onların ona uyması. Vezaife eşya tabir edilen hidamat-ı meşhude onların ubudiyetlerinin ünvanıdır. Eşya vazifesini yaparak ubudiyet yapıyormuş. Allah Allah. Olayın inceliğine bakın yani. Şimdi cansız bir nesnenin kendi kendine hareket etmesi fizik kurallarına aykırıdır. Demek ki hareketi başlatan birisi hareketin emirlerini, ölçülerini çizerek ona ibadet ettiriyor. Su sıfırın altında incimat yani donma emri alıyor. Demir küreye koysan onu bile parçalıyor. O cansız suyun bu emre uyması onun ibadetidir. Vega yıldızı dahi ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın kabzayı kahrından kaçamıyor. Bu onun bir emre uyduğunu, bir ibadete boyun eğdiğini gösteriyor. Bir mabutu gösteriyor yani. Güneşin doğum ve batım hareketlerine saniye saniye uyması onun bir emir altında olduğunu, kendi çapında bir ibadet yaptığını bize gösteriyor. Atomlar ne kadar küçük olursa olsun Allah'ın ilminden saklanamamaları onların o emir dairesinden, yani kulluktan, yani ibadetlerinden kaçamadıklarını bizlere gösteriyor. Kainatta insan ve cin haricinde Her şey ibadetlerini muazzam şekilde yapıyor. Ama o insanlar içerisinde iradeleriyle ibadeti tercih edenlerin takvasına da mevcudatta melek dahil hiç kimse yetişemiyor. Cansız mevcudatın her birisinin emre nasıl uyduğunu şöyle bir temaşa et. Koca gezegenler tesbih taneleri gibi dönüyor. Koca gezegenlerle birlikte içinde bulunduğumuz dünya 108 bin kilometre hızla dönüyor. Onunla birlikte içindeki ben ve benim içimdeki atomlar, hücreler, kuarklar her birisi o ubudiyetlerini, ibadetlerini dönerek sergiliyorlar. İşte bütün mevcudatın gezegenden atomlara kadar o ibadetlerini, o kulluklarını okuyabilen Mevlana Hazretleri kendisinden geçiyor, bir cezbe haletine giriyor ve bütün mevcudatın ibadetine eşlik etmek için o da dönüyor, semah ediyor. Anladınız mı? Mevlana Hazretleri neden semah etmiş, neden dönmüş? Çünkü mevcudatın ibadetlerini okuyabilmiş, okuyunca da ona karşı alakasız kalamamış, kendinden geçmiş, o mevcudatın bir parçası olduğunu, hem de sertacı olduğunu fark edip onlara piştarlık etmiş, o da mevcudat gibi dönmeye başlamış. Şimdi biz bu anlamı koparsak, aman düğünüme de semazen çağırayım desek. Ama manaya kıymıyoruz mu? Ha? Yazık etmedin mi manaya? Mevlana Hazretleri bütün mevcudatın ibadetini okumuş. Kaç kişi var böyle aramızda? Ona karşı kendi iradesini yitirmiş. Hüsün odur ki irade elden gider. Bak o güzelliğe karşı iradesini yitirip kulluğun ibadetine eşlik etmiş. Şimdi böyle derin bir manayı biraz az şeylere indirgediğimizde bazen yazık olabiliyor. Yani bazı şeyler yapılmasın demiyorum, yanlış anlaşılmasın. İçindeki manaya kıymayalım diyorum. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.